Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Pasifik Yayınları sayfa kırk dördü işleyeceğiz. Hazırlık çalışmaları, cevapları. bir. Evinizin adresini hatırlıyor musunuz? Söyleyiniz. Cevap: Evet, evimin adresini hatırlıyorum. Cumhuriyet Mahallesi, Celal Bayar Caddesi, yüz doksan dokuz Sokak No dört Kat dokuz Daire on beş, Kadıköy, İstanbul. iki. Evde aldığınız sorumluluklar nelerdir söyleyiniz. Cevap: Evde aldığım sorumluluk, sorumlulukları örnek vermek gerekirse: bir. Ev işlerinde anneme babama yardım etmek. iki. Yatağımı toplamak. üç. Kendi odamı düzenlemek. dört. Odamı temiz tutmak. beş. Çiçekleri sulamak. altı. Çöpleri atmak. Evde aldığım sorumluluklara örnek verilebilir. üç. Ailede işbirliği ve dayanışma ifadesi size neler çağrıştırıyor açıklayınız. Cevap: Ailede işbirliği ve dayanışma ifadesi bana birlik, dayanışma, kuvvet, işbirliği ve sevgi, saygı gibi birçok kelimeleri çağrıştırdığını ifade edebilirim. Çünkü ailede işbirliği ve dayanışma aile bağlarını geliştirerek bizleri bir arada saygı, sevgi çerçevesinde mutlu olmamızı ve hayatımızın güzel olmasını sağlayacaktır. dört. Evde kullandığımız kaynaklar nelerdir sayınız. Cevap: Evde kullandığımız kaynaklara örnek vermek gerekirse klima, su, elektrik gibi kaynakları kullanıyoruz. Ayrıca evlerimizde masalar, buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, televizyon, halılar, oturma takımı, çalışma masası gibi bir sürü kaynaklardan da yararlandığımızı ifade edebilirim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum sayfa cevapları nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.